Memnuniyetle, şerefle. Eğer sizleri arkadaşlar, ben biraz böyle emrivaki yaptım Rıfat kardeşim.
Ahi,
<laughs> E, razıysanız ben konuşurum ya da cevaplandırırım.
Buyur hocam.
Buyurun.
Ahi Evran'ın dokuz yoldaşıyla birlikte Kırşehir Bey'i Nurettin Caca Selçuklu Bey tarafından öldürüldüğü veya Moğollara teslim edip katledildiğini biliyoruz. Sorunun biri şu: Ahi Evran niçin katledildi? İki, Ahi Evran batini midir? Çünkü Hacı Bektaş Veli'nin Mevlana'nın da yoldaşı olduğunu
Te- teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tabii şu anda elimde yazmakta olduğum yüz soruda ahilik diye bir kitap var. Onlardan biri, bu sorular bana çok geldi televizyon programlarında, konuşmalarda açıklayabilirim. Bir, Ahi Evran'ın öldürülmesi meselesi çok tartışılan bir konudur.
Sebebi nedir hocam? Yani
Geliyorum oraya. Bu Habertürk'teki bir programda da ben ilk önce orada açıkladım bunu söyleyeyim. Orada da soruldu bana. Sebebi şu veya olayın oluş şekli şu. Sizin dediğiniz tam doğru değil. Ee, Peygamberimiz diyor ki bir kötülük gördüğünüz zaman üç türlü tavır koyabilirsiniz. Bir, fiilen bunu ortadan kaldırırsınız. İki, dilinizle bunun kötü olduğunu söylersiniz. Üç, kalbinizle buğz edersiniz. Mevlana ve Mevleviler tasavvufi öğreti içerisinden gelmişlerdir. Onlar halim selim insanlar.
evet.
Ahi Evran ve onun arkadaşları ise e, Türk kültürünün teşkilatçılık, yiğitlik özelliğiyle birlikte İslam ahlakını, biraz önce ben aslında e, üstü örtülü söyledim. İslami ahlakla e, Türk yiğitliğini birleştirip bir teşkilat kurmuştur ve onların içerisinde de on beş yirmi beş yaşları arasında savaş eğitimi de verilen kişiler vardır. O kalfalar iyi savaşçıdırlar. Moğollar gelmişler. Abdülbaki Gölpınarlı diyor ki Mevlana e, usuletle ve suhuletle Moğolları Müslüman yapmak istiyordu. Ama Ahi Evran Veli bunlara karşı yiğitçe mücadele etmişti. Moğollar Ahileri sevmediler. Sevmemekte de haklılar. Çünkü Moğolları Anadolu'da durduran Ahiler olmuştur. Ve Ahilerden aldıkları iş yerlerini Mevlevilere vermiştir. Ancak öldürülmesi hadisesi şöyledir. Aksaray diye birisinin kitabında baş tarafındaki ifadeyle son taraftaki ifade birbirine karıştırılmıştır. Mikail Bayram Hoca bunu ilk ortaya koyanlardan ya da söyleyendir. Orada öldürüldü denilen bir asiden bahsedilirken aşağı taraftaki fiil Ahi Evran'la birleştirilmiştir. Yapılan araştırmalarda do- şu doğrudur.
Ahi Evran Veli doksan üç yaşında Moğollarla mücadele ederken Aksaray yakınlarındaki savaşta ağır yaralanmış. Çevresinden insanlar da böyle. Bunu daha başka kaynaklardan da teyit edebiliyoruz ve bir müddet sonra şehit olmuştur. Yani o öldürülmesi işi biraz e, müsaade ederseniz ben bu konunun uzmanıyım ve doğrusunu biliyorum.
Ben farklı biliyorum hocam. Ben farklı. Yani ona sözüm yok ama ben de farklı biliyorum.
E, doğrudur, <laughs> olabilir, olabilir ama yani
Yani uzmanlığınıza sözüm yok. Mevlana'nın oğlu var mı o öldürülenin?
Mevlana'nın oğlu, Mevlana'nın oğlu Ahi Evran'ın yanındadır, Alaaddin, Alaaddin ve babasına karşı, e, Mevlevilere karşı onların tavır vardır.
Yanında. Evet, Alaaddin Bey.
Başka sebepler de vardır.
Batini midir hocam?
Başka batını değildir. Batını değildir.
Onda da yani farklı düşünüyoruz.
E, Evhadettin Kirmani'dir asıl onun hocası. Evhadettin Kirmani e, Turan Şah'ın oğludur. Bak e, adaşınız oluyor. E, Kirmani hükümdarı onun oğludur. E, ve Türktür. Türk oğlu Türktür. Ve ayrıca e, ehli tariktir, mutasavvıftır. Evhadediye tarikatına mensuptur. Ahi Evran Veli de onun devamıdır. Burada e, Şeyh Edebalı da onun yetiştirmesidir. Yunus, Hacı Bektaş hepsi yakın arkadaşlardır ve hepsi o sistem içerisinde yetişmiş insanlardır. Batinilik biraz da izafi bir kavramdır. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Davet eden Yozgat Dernek Federasyonlarına teşekkür ediyorum. Mikrofon çalışmıyor bu arada.
Çal, çalışıyor efendim, buralıyor, alıyor, alıyor efendim, buralıyor.
Tabii arabaşını sadece ben yemedim.
Kayıtta efendim.
Üstüme döküldü baştan aşağıya.
Eyvah.
Bütün elbiseler de yedi. Çünkü neden? Ben arabaşını çok seviyorum. Ben de Kayseriliyim. Eski Kayseri Milletvekiliyim efendim.
Bunu temizlemeye veririz başkanım, merak etme.
Veririz, veririz. Efendim ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da doğdum. Kadıköy Anadolu Lisesi'ni bitirdim. Imperial College İnşaat Mühendisliği diploma ve master derecelerim var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapı mühendisliği üzerine doktoramı tamamladım. Belçika'da K U Leuven'da post doktora yaptım. Daha sonra iki bin dörtte İTÜ'de doçent oldum. iki bin onda Türkiye'nin en genç profesörü oldum. Ee, İnşaat Fakültesi'nde Yüksek İnşaat Mühendisliği İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. iki bin on birde Kayseri Milletvekili seçildim. iki bin on beşe kadar Kayseri Milletvekilliği yaptım. Bir de iki bin on bir iki bin on dört arası Avrupa Konseyi Milletvekilliği yaptım. Daha sonra o partiyle anlaşamadık. Sebep de ben terör örgütüyle mücadele edileceğine inanıyorum. Müzakere edilmeyeceğine inanıyorum. Onlar tersini düşünüyordu.
Bravo. Bravo.
Öyle olunca papaz olduk efendim. Sonra ben şimdi de iyi ki ayrılmışım diyorum iki bin on beşte. Çünkü ben bu APO'nun mecliste konuşturulmasına da karşıyım. Buna ev hapsine değil eve çıkartılmasına da karşıyım. Terör örgütü terör örgütüdür. Yaptıklarında cezalarını görecekler. Bizim şehitlerimizin kanı var. Bizim gazilerimizin ahı var. Şehit analarının ahı var. Hiçbir surette bu adamın, bu terörist başının çıkarılmasını kabul etmiyoruz. Daha sonra iki bin on beşte milletvekilliğim bitince Londra Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. Aynı anda Türkiye'de Bahçeşehir Hukuku da bitirdim. Serbest ticaret inşaat müteahhitliği yapıyoruz ailece birlikte. Ve e, bildiğiniz gibi iki bin on dört, iki bin, özür dilerim, iki bin yirmi dörtte Merkez Parti Genel Başkanı seçildim. Merkez Parti nedir? Vatandaşlarımızı seksen beş milyonu hiç ayırmadan kucaklayan, hukukun üstünlüğü, insan hakları ve demokrasiyi savunan ama milli bir muhalefet. Bizim için önce insan diyoruz. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Benim kalbimdedir. Dostlarım, hep sizler benim dostlarımsınız diyorum. İyi akşamlar.
Abi hoş geldin bugün. Güzel program yapacaksınız.
Evet, çok değerli Yozgatlılar, çok kıymetli hemşerilerim. Yozgat'taki Yozgatlılar, Ankara'daki Yozgatlılar bugün doksan yedi yılında kurulmuş olan, yaklaşık yirmi beş yılını doldurmuş olan YOBİDAV kısa adıyla bilinen Yozgatlılar Birlik ve Dayanışma Vakfımızın arabaşı, geleneksel hale getirdiğimiz arabaşı, yine önemli bir gündeyiz. Ee, az önce ifade ettiğim gibi doksan yedi yılında altmış altı tane yiğit, baba yiğit Yozgatlı hemşerimizin kuruluşuyla, katılımıyla kurulan bu vakfımızı Genel Başkanımız Durak Turan Düz Başkanlığı'nda e, yıllardır yürütmeye çalışıyoruz birlikte. Ben de vakfın yönetim kurulu üyesiyim, Hakan Yıldız.
Evet, evet Hakan abi.
E, üçüncü dönemdir vakıftayım. Bugünümüzün, bu akşamımızın inşallah Yozgat ve Yozgatlılar ve vakfımız açısından hayırlara vesile olmasını diliyorum. E, güzel bir arabaşı şöleni olur inşallah. Katılımcılara şimdiden teşekkür ediyorum. Kabakini postasına, Kabakini manşete, Ünal Yılmaz'a da bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ediyorum. Herkese, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Ee, Sayın e, Burak Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. E, bu programı bizlere e, sunduğu için ve ağırladığı için çok teşekkür ediyorum. İsmim Abdullah Göllü. E, Milli Yol Partisi İç Anadolu Bölge Başkanıyım. E, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Yozgatlılara selamlar. Duran Düz Başkanımın davetiyle buraya geldim.
İki bin üç yılında Sahra Seyyi Okulu'nda görev yaparken iki bin dörtte olan Kara Kuvvetleri Komutanı gelmişti. Helikopterle geldi. Bu gece de bir helikopterin Sahra Seyyi Okulu'nun bahçesinde orada durması lazım. Yani ertesi gün bölüm komutanları ne kadar Yozgat'ta asker varsa hepsine sabaha kadar nöbet yazdı. Az önce Sayın Valim bahsetti işte milli değerlere en fazla yiğidin harman olduğu yer denen tüm Yozgatlara selamlar olsun.
Teşekkür ederim komutanım.
Ben İnşaat Mühendisi Erdal Akdoğan'ım. Bu geceyi düzenleyenlere çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Şener Şahinkaya, Yozgat Akdağ Madenliyim. Pazarcık köyünden Deli Sülüğün torunuyum ben. yirmi yıl muhtarlık yaptım. Akabinde şimdi yeni kurulan Anahtar Parti Mamak İlçe Başkanıyım. Hemen burada çayımızı içmeye gelebilirsiniz. Burak abi çok teşekkür ediyorum size.
Anahtar sizde.
Hayırlı akşamlar diyorum. Anahtar bizde, her şeyin anahtarı bizde.
Merhaba.
Buradaki fuarı gezerek çıkalım.
Sayın
Çok kıymetli el emeği ürünler var.
Burak Düzbey'e çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliğinden, çalışmalarından dolayı Kendilerini kutluyorum.
Fuarı Gezin. Geçin, buyurun.
Sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Mikrofonu bizlere de uzattığınız için teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yozgat'a ait olan bu güzellikte sürekli bulunmak istiyoruz ama tabii ki e, davetler üzerine gelmek daha farklı oluyor. Burak Turan Düzbey'e YOBİDEV adına çok çok teşekkür ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Bugün de ahilik ve diğer konularla ilgili eğitimler, işte ne bileyim, e, öğrencilerin yetiştirilmesiyle ilgili ya da mesleklerle ilgili güzel programlar düzenlemişler. Konuşmacı arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bütün Yozgatlılara selamlar diyorum. Hoşça kalın.
Allah razı olsun.
Ben Türkiye'de ceviz veriminin artırılmasıyla ilgili özel bir çaba içerisindeyim. Cevizdeki sorunları tamamen çözdük. Adım adım verimin artışıyla ilgili ciddi yeniliklere vesile oluyoruz. Her biriniz yeniliklere vesile olmasını diliyorum. Vakfımıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık hocam.
Kemal Tosun, Milli Yol Partisi Genel Sekreter Yardımcısı. Sayın Remzi Başkan, Genel Başkanımızın çok selamı var. Araçta bulunduğundan dolayı aramıza katılamadı. Dolayısıyla altı Şubat günü yüzyılın felaketi diyelim. Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara selamet, sabırlar.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Yani İnşaat Mühendisi Erdal Akdoğan'ın bu geceyi düzenleyenlere çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Şener Şahinkaya, Yozgat Akdağ Madenliyim. Pazarcık köyünden Deli Sülüğün torunuyum ben. yirmi yıl muhtarlık yaptım. Akabinde şimdi yeni kurulan Anahtar Parti Mamak İlçe Başkanıyım. Hemen burada çayımızı içmeye gelebilirsiniz. Burak abi çok teşekkür ediyorum size.
Anahtar sizde.
Hayırlı akşamlar diyorum. Anahtar bizde, her şeyin anahtarı bizde.
Bana baksana, tam Yozgatlı.
Sen neyiz abi? Buyur abi.
Hayrullah, Hayrullah Bey'in bize açtığı çığır hakikaten çok önemli.
Nerede la böyle Yozgatlı neredeymiş? Hiç böyle birini gördün mü Sayın Valim?
Anadolu Kültür Eğitim Vakfı e, çok önemli işler yapıyor.
Aykırı bir adam.
Önemli olan e, tabii bu e, el emeği, göz nuru, bu eserleri okuyabilmek, okutabilmek ve e, buradan edindiğimiz bilgi kırıntılarını da hiç olmazsa çevremize yayabilirsek eğer, e, hakikaten Türk kültürünün yayılmasında, gelişmesinde, e, yaygınlaşmasında, öğretilmesinde çok hepimiz de e, birer katkı sunmuş oluruz. Ama önemli olan tabii bu eserleri okuyup özümseyip çevremize anlatabilmek, okunmasını sağlamak.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.